Adam.
Ve ben Kar doksan sekizde bu arada üç kullanmaya bayılırım.
Ah! Emrah adam.
Nerede adam? Drop'ta falan mı Cumhur abi? Önümüz çat. Aa önümüz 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 gördün mü?
İşaret koydum sana abrası.
Marked a location.
Aa, ha burası, ha burası, ha burası.
Watch out!
Çimen kıyafetli var.
Ulan yanlışlıkla şeye bastım, adamı yine vurdum.
Çimen kıyafetli biri var bak. Şurada şu taşta bak koşuyor.
Emirhan.
Watch out!
Tamam.
V- vurdum birit. Açıkta lan adam.
Karşımız da var. Karşımız da. Sola gösterme. Bak sol taş gördün mü?
Gördüm gördüm.
Diğerleri ya, yakın mı bize?
Şey de var, kulübe de var. Kulübe de var. Yakın değil işte şu taş ya.
Oğlum sol tarafta iki kişi baydım Emirhan.
Watch out!
Tamam sol siktir et.
Y- yakın mı?
Önümüz var.
Çok mu yakın?
Mesela headshot attım. O kadar yakın. Şu işaretlediğim taşta adam ya.
Gördüm gördüm gördüm.
Bir kulübe de var.
Watch out!
Şu bomba atacağım.
Salladım bombayı. Salladım bir tane.
Ben de attım. Bir kişiye iki bomba fazla ama.
Sen de at. Öldü, okey.
Emirhan gel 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 gel. Onu bir sal. Şu önümüzdekileri vurmamız lazım.
Adam kulübede de vardı bir tane çimensiz ya. Bak sıkıyor, önüm sıkıyor. O, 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 gördüm onu. Gördüm onu.
Headshot attım ona.
Göster kafayı. Reload atıyorum.
Nasıl vuramadım? Sağ, sağ aşağıdan bakıyor.
Tamam. Ya sağ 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 tuşlu, sağ tuşlu.
Bayıldı.
Sağ var, sağ var. Aşağı indi, aşağı indi sağ. Hep e, aç aç aç.
Ağaç ağaç. Ağacı vursana.
Tamam lazım aç. Sağ aşağıya doğru giden biri de vardı. Vurdum solda çalıyor bir tane. Öldü.
Helal. Şöyle bir bomba deneyeyim. Şuraya da bir bomba deneyeyim.
Hocam ne var? Arttırılmış vektör var. Kim, kimin umurunda peki?
Saldır saldır şunlara. Düş düş. Bir kişi daha vardı galiba.
Ben birini öldürdüm ama. Önümüz önümüz.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
İki hit yedi yerdeki. Sağ aşağı doğru gidiyor. Aldım aldım ha. Bir de sağ aşağıya doğru giden biri vardı.
Tamam düşeni sal.
Aa, burada burada o da. Burada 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 burada.
O da öldü.
Helal be Cumhur Bey.
Bir dakika bir.
Al beni. Cumhur abi şimdi bunları bulmamız lazım.
Oğlum çok korktum. Tüh çalacak adam. Emirhan gelsene artık yardıma.
Geldim arkandayım.
Adam da önümde.
Önünde karşıda.
Öldü.
O da düştü. Bir kişi daha var. Sola geçti, gördüm.
Bir tane daha var. Arkaya doğru koştu. Arkaya doğru. Aynen. Ta ebesinin önü. Headshot dedi. Headshot dedi.
Baydım.
Düştü bir. Evet evet evet. E, oğlum rastgele sıktım, adam headshot yedi biliyor musun? Bombam var, atarım, sallayabiliyor muyum bomba?
Ses duydum ben bu Evin için.
Oradan bir ses duydum, helal. Hop sol. Ev galiba. Yedim çünkü. Yoksa sağ mı?
Pen pence pencerelere dikkat et.
Sağ da olabilir, bilmiyorum.
Ya arkadan bot sıktı sana da.
Çıkalım mı?
Aynen buradalar, sesleri geliyor. Yine baydım birini.
Evin tepesine mi? Tüh, bombam olaydı. Dur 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 dur.
Bir kişi, bir kişi daha baydım.
Ben göremiyorum adamları.
Emre çok yardımcı oluyor.
Basalım. Bas. Aa, gördüm.
Üçüncü kat.
Onu da baydım, onu da baydım.
Helal. Bir kişi var, bir kişi var. Gel rush rush rush.
Çektim pompalıyı giriyorum. Çektim pompalıyı giriyorum.
Benim bir canım var yalnız. Ben gideyim önden. Dur. Sal beni.
Tamam sen girme. Benim canım full.
Ne oluyor oğlum?
Biri burada düşmüş.
Vursa.
Atladı aşağı atladı aşağı atladı biri.
Tamam, ben cam basmam lazım. Tekrardan girdi.
Atladım ben de aşağı.
İçeri girdi tekrardan. Ben cam...
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor, tepeye çıkıyor.
O da öldü.
Helal. Yeni ney? Önünde adam.
Bitti tamam. Abi üst seviye kaskı vardı.
Öldürdüm iki.
Kaskına sıktım. Tüh.
Şunmaz. Bunu alalım.
Alca alsam mı? Aldım abi. Tek yemiyorum.
Ay ağaçta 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 şu ağaçta.
İşaret.
Marked a location.
Üç hit üç hit vurdum. Üç hit vurdum.
Ben görmüyorum.
Ta arkadan var, yok.
Gel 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 gel, yaklaşmamız lazım.
Ben ya
Geldi geldi geldi. Yanımız.
ya evet evet. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Bir kişi daha düştü.
Cam basmam lazım.
Ad- İçe- içerideymiş lan adam, bir kişi daha. Nereden sıkıyor?
Ev galiba.
Ha gör.
Önüm.
Çok korktum ya.
Vurduk, nice. Botmuş ya, bana beş elli altı lazım.
beş e, atabilirim.
O, bu adamda varmış. Tam tam aldım bu adamdan.
dört. Tamam, dört x'im var mı?
dört yüz tane mi? dört x'im yok. Aldım. Eyvallah.
Attım oraya. Tamam.
Al, saldım iki x'e.
Sorsaydım verirdim.
Önümüzdeki ağaç ölmedi ya. Bu adam düşüp mü öldü direkt mi?
Bu arada bir kişi kaldı Emirhan, haydi. Ha geldi. Önümüz önümüz. Vur onu.
Vurdum.
Helal. Arka.
Dur, last var.
Arka burası bak Emirhan, burada burada.
Gördüm.
Marked a location.
Geliyor sana doğru. Sen aldın var ya eli.
Vurdum. Vurdum.
Helal.
Bitti bitti.